Kepkebi mismara tebdil eyleyen perverdigar, laneyi mürgi garibi kul yıkar Allah yapar. Garip kuşun yuvasını kul yıkar Allah yapar. Peki böyle bir beyt ne gibi bir sebeple, ne oldu da zuhur etti? Adam niye söyledi? Şöyle bir hadise anlatılır. Bir memleketin söz sahibi, hüküm sahibi olan zalim bir kimse var. Vali oranın insanları üzerinde hüküm sahibi ama maalesef zalim. Bir kadıncağıza göz koyar. Onu elde etmek ister. Çare olarak da kocasını bertaraf etmek ister. Kocasını bir bahaneyle öldürtecektir. Böylelikle dul kalan kadına sahip olacak. Yani çok kötü bir niyet söz konusu. Zavallı kadıncağızın kocası çivi imal eden, çiviler yapan, kep kep yapan askerlerin ayakkabılarında kullandıkları çivileri imal eden bir ustadır. Bahane olacak ya, vali şöyle bir şey emreder bu ustaya. Der ki bugün der yarın sabaha kadar, bu gece içinde yarın sabaha kadar 100 askerimin ayakkabısına kep kep yapacaksın. Yaptın yaptın, sabaha yetiştiremezsen kelleni alırım. 100 değil 10 asker için bile bunu bir gecede yapmak mümkün değildir. Elden çıkacak bir iştir, el işidir, devir eski devirdir. Adamcağız durumu anlar. Zalim vali kendisini bu bahaneyle öldürecektir, bunu bilir ve kepkep imalatına başlamaz bile sabaha kadar dua eder. Ağlar, ağlar, ağlar ve dua eder. O zalimin belasını bulması, kendisinin zulümden halas olması için. Sabaha karşı evin kapısı çalar, valinin adamları gelmiştir. Onları görünce adamcağız artık iyice bütün ümitleri biter. Hanımıyla helallaşır. Der ki hanım bu zalim yapacak yapacağını, iş bitti, kurtuluş yok, kaçılacak yer yok. Sen hakkını helal et der, kapıyı açar. Gelenler derler ki usta sen çivi yapar mısın? Vali bu gece öldü, tabutuna çivi yapılacak. <laughs> Kepkebi mismara tebdil eyleyen perverdigar, laneyi mürgi garibi kul yıkar Allah yapar. Garip kuşun yuvasını kul yıkar Allah yapar.